Ve basınımızın emekçileri, kıymetli partililerimiz, doksan yedinci yıl anma programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün doğaçlama bir konuşma yapacaktım. Dün gece genel merkezimizden bir basın metni genelgesi geldi. Şimdi sizlerle onu paylaşacağım. Büyük Atatürk Sayın Genel Başkanım, temellerini dört Eylül bin dokuz yüz on dokuzda Sivas Kongresi'nde attığınız, dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte de kurduğunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugünkü mirasçıları olarak huzurunuzdayız. Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin emperyalizm karşısında kararlılığını, Kuvayi Milliye'nin işgal ordularının karşısındaki azminin doksan yedinci Kurtuluş Yıl dönümünde yüreğimizde taşıyoruz. Yegane amacımız sizin ve silah arkadaşlarınızın kurduğu güzel cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandırarak hiçbir çocuğun yatağa aç girmeyeceği bir Türkiye'yi inşa etmektir. İlke ve devrimleriniz ile ikinci yüzyıla çağrılarınızı beyannamenizin ışığında kuracağımız halkın iktidarında ülkemizi işaret ettiğiniz muasır medeniyetler seviyesinin de ötesine taşıyacağımıza söz veriyoruz.